Mesele Halil Konakçı değil. Mesele ne biliyor musunuz? Bu ihtiram, bu ihtişam, bu alaka, bu aşk, bu muhabbet şeriat-ı garra-i Muhammediye'nin, Muhammed Mustafa'nın nizamının alakası bunlar. Yok. Dur, söyle. Dur bakayım ne söyleyeceksin, önce konunu söyle bana. Ha tamam sus, tamam sus. Ben seni biliyorum. Seni ben tanıdım, anladım seni. Sen beklediğim adamsın benim. Şimdi beni iyi dinle. Yok sen konuşma. Ben senin ne konuş... Bak bölücü olan sensin. Senin gibi hıyarlar ayırıyor. Anladın mı? Biz birleştiriyoruz. Oturun hepiniz. Oturun, oturun. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Bana bırak, bana bırak, bana bırak. Böyle atılırsınız dışarı işte. Siz, şimdi siz beni dinleyin. Ben bunlara alışkınım, bu çapulculara. Bunlar çapulcu. Bunlar bu vatanın öz evladı değil. Bunlar Muhammed Mustafa'nın düşmanları. Bunlar Türklüğü de bilmez, Türklüğü de savunamaz. Bunlar aşağılık bir hale gelmişler. Ellemeyin o arkadaşa ya, bırakın. Belki dinler, belki doğru yolu bulur. Bunlar kandırılmış vatandaşlarımız bizim. Bunlar kendini Türklük sevdasıyla zannedip Siyonistleşmiş, Siyonistlerin uşağı olmuş, Vatikan'a alet olmuş tipler bunlar. Şimdi ben size Türklüğü anlatayım. Peki buradan başlayalım. Bunlar benim başıma çok geliyor. Baksan baksan onu çeken biri de vardır ha. Pazarlamayı böyle yapıyorlar. Şimdi ben size Türklüğü anlatayım. Türklüğü, Türklüğü. Irkçı değilim. Asla. Çünkü ırkçılık bunlar gibi ırkçı. Bunlar kafatasçı. Bunlar milliyetçi falan değil. Benim etrafım çocukluğum milliyetçilerle geçti. Türk oğlu Türk'üm. Ecdadımla gurur duyuyorum. Neden? Çünkü bin beş yüz yıllık bir dinin bin yılını biz yönetmişiz. Bu millet yönetmiş. Ama Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Çerkeziyle, Zazasıyla, Arnavuduyla, Boşnağıyla daha bilemediğimiz yetmiş küsur milletle biz bu dünyaya nam salmış Muhammed Mustafa'nın ordusuyuz bir kere. Bunu bir kere böyle bileceksiniz. Biz Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz Allah'ın izniyle. İnşallah biz bunları da kurtaracağız. Türklük cengaverliği yapacaksan bu dünya Türklüğün namını İslam'la yüceltti. Bizans'ta, Avrupa'da ve birçok kıtada Müslüman demek Türk demekti, Türk demek Müslüman demekti. Bir milletin adıdır Türklük. Ha, bugün ben Türk'üm. Bunun gibi Türklük iddiasında bulunup da Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına karşıysan, şeriat-ı garra-i Muhammediye'ye karşıysan, Allah'ın nizamına, Kur'an'a karşıysan sen Türk değil, sen Siyonistin uşağı olmuş, Batı'nın kuşağı olmuş, Muhammed Mustafa'nın düşmanı olmuşsun, Türklükle de zerre kadar alakan kalmamış.